Biberiye, yüzyıllar boyunca yaygın olarak kullanılmış lezzetli, şifalı bir bitkidir. Akdeniz ikliminde yetiştirilen ve güzel kokusuyla bilinen bu bitki mutfaklarda birçok tarifin içerisine dahil olabilmektedir. En yaygın kullanımı ise çay formudur. Tüm yıl boyunca yeşil kalmayı başaran bu dayanıklı bitkinin çayı doğru miktarda ve zamanda tüketilirse neredeyse tüm metabolik sorunlara iyi gelmektedir. Biberiye çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir bardak biberiye çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Biberiye çayı şişkinlik gibi sindirim problemlerinin geçirilmesinde oldukça etkilidir. Sindirim sistemi içerisindeki metabolizmayı uyarır ve bağırsakta bulunan faydalı bakterileri besler. Bu probiyotik etkisi besin alımını maksimize ederek zararlı toksinleri ve bakterileri sindirim yolu ile dışarıya atar. Ayrıca fenolik asit içeriği ile sindirim yolunda oluşabilecek iltihapları azaltır. Özellikle mide ülserine sebep olan Helicobacter pylori isimli maddenin büyümesini önleyerek nötralize edilmesini sağlar. Bağırsak sendromu ve ülseratif kolit gibi sindirim hastalıklarıyla mücadele eder. Aynı zamanda araştırmalar biberiye çayının doğru kullanılması halinde bulundurduğu bileşenler ile vücuttaki kötü kolesterol miktarını düşürdüğünü kanıtlamıştır. Vücuttaki kan akış kalitesini arttıran biberiye doğru kan akışının korunması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı damar sistemini güçlendirerek bir savunma hattı oluşturur. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur ve kas kasılmalarına karşı koruma sağlar. Bulundurduğu fenolik asit yaşa bağlı moleküler dejenerasyonun önlenmesine de yardımcı olur. Bununla birlikte antioksidanlar ile dolu olan biberiyenin kan şekeri seviyelerini dengeleme özelliği çok yüksektir. Bir bardak biberiye çayı günlük fosfor ihtiyacının %50'sinden fazlasını karşılar. Bu oran şeker hastalığının önlenebilmesi için oldukça önemlidir. Glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında da etkilidir. Böylece kalın bağırsaktaki şeker emilimini azaltır ve kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Özellikle şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde öğünlerde tüketilen karbonhidratlardan ortaya çıkan şeker maddeleri vücuttaki proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Biberiye çayı bulundurduğu fenolik maddeler sayesinde glikasyon oluşum sürecini yavaşlatır. Ayrıca bu çay karaciğer sağlığı için de çok faydalıdır. Düzenli olarak tüketildiğinde vücudun toksinlerden kurtulmasına ve iltihapların dağıtılmasına yardımcı olur. İçerisinde bulunan karnosol maddesi iyileşme hızı en yavaş organ olan karaciğer dokusunu iltihaplanmasını önleyerek karaciğer dokusunu destekler. Siroza karşı etkilidir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir bardak biberiye çayı. Bu bitkinin yapraklarından elde edilen bitki asitleri nöronlarda meydana gelen bozulmaları önler. Nörotoksin ve serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel fonksiyonlarımızı geliştirir. Ayrıca bulundurduğu bileşikler sayesinde beyinde problem çözme, konsantrasyon ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını arttırmaktadır. Bu neden ile tamamlayıcı tıpta Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların önlenmesi için kullanılmaktadır. Aynı zamanda düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile savaşır. Bulundurduğu triptofan beyne giden kan akış kalitesini arttırır. Bu sayede kaygı seviyesini düşürür. Beyin fonksiyonlarının yükselmesinde etkilidir ve böylece stres ile mücadele eder. Ayrıca içerisindeki B9 vitaminleri elektrik sinyallerinin hızını ve kalitesini arttıran sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için önemlidir. Özellikle yoğun mesafelerden sonra eve dönüldüğünde içilen bir bardak biberiye çayı günün stresinin atılmasını kolaylaştırır. Aynı zamanda kişilerin mutlu hissetmelerini sağlayarak baş ağrısının azaltılmasına yardımcı olur. Biberiye ve lavanta gibi organik kokular güçlü bileşikler içerir. Beyinde salgılanan stres hormonu seviyelerini düşürür. Özellikle biberiye özü antidepresan ve zihin açıcı etkiler göstermektedir. Kronik depresyon sorununa karşı etkili olabilir ve uzun dönemde zihni sakinleştirerek tüm fizyolojik ve biyolojik sağlığımızı korumaktadır. Öte yandan hem kan şekerine hem de sindirim sistemine yaptığı katkılar ile vücuttaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına yardımcı olur. Tiroid fonksiyon bozukluğu olan kişilerde görülen toksin atıklarının kanda birikmesi gibi problemlerin iyileştirilmesinde etkilidir. Gün içerisinde içilen bir bardak biberiye çayı kan şekerini dengelediği için ani acıkmaları engeller. Vücudun gün boyunca yağ yakımı seviyelerinin yüksek tutulmasına yardımcı olur. Ancak bu özelliğinden faydalanabilmek için biberiyenin herhangi bir kullanım formunda rafine şeker eklemeden kullanılması oldukça önemlidir. Hastalıklara karşı bir bardak biberiye çayı. Biberiye çayı genel sağlığın arttırılmasına ve serbest radikallerin neden olduğu hasarların önlenmesine yardımcı olan antioksidanlar açısından çok zengin bir içeriğe sahiptir. Yüksek oranda A ve C vitamini ile magnezyum, kalsiyum, ve potasyum içeriği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı güçlü bir kalkan oluşturur. Bu antioksidan bileşikler vücudun kendi bağışıklık sisteminin arkasında ikinci bir savunma duvarı oluşturur ve vücudun bütününe zarar verebilecek olan hastalıklara ve patojenlere karşı savunma sağlar. Serbest radikal denilen negatif parçacıkları etkisiz hale getirir. Bir polifenol olan kuersetin maddesi iltihabın azaltılmasından bağışıklık sisteminin güçlenmesine kadar olumlu faaliyetlerde bulunur. Bol miktardaki C vitamini bağışıklık sisteminin güçlenmesine, vücudun mikroplara ve bakterilere karşı korunmasına yardımcı olarak nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi virüs temelli hastalıkların çabuk atlatılmasında etkilidir. Ayrıca bu inanılmaz bitki solunum yolu hastalıklarının giderilmesine yardımcı olur. Nefes borusundaki iltihapları gidererek solunumu kolaylaştırır. En başta astım atakları olmak üzere tüm solunum yolları problemlerine engel olur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir bardak biberiye çayı. Biberiye içerisinde kalsiyum ve potasyum gibi güçlü bileşikleri bulundurur. Kemik sağlığımız için bu bileşiklerin alımı oldukça önemlidir. Bulundurduğu polifenol maddeleri kemik hasarını ve kemik kaybını önlemektedir. Bu maddeler kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak kemik sağlığını iyileştirir. Antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede oldukça etkilidir. Bulundurmuş olduğu fenolik asit vücut dokularında kalsiyumun daha verimli emilmesine yardımcı olur. Bu da kemik dokusunu ve şeklini destekleyerek uzun dönemde kemik ve eklem sağlığımızı geliştirir. Başta artrit olmak üzere kronik ağrılara bir çözüm sunar. Ayrıca içerisindeki potasyum kas kasılmalarını kontrol eder ve güçlü bir kas dokusunun sağlanmasına yardımcı olur. Kuvvetli bir kas dokusu gün içerisinde kemik ve eklem dokumuza daha az yük binmesini sağlayarak uzun dönemde tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Bununla birlikte içerisinde bulunan karnosol maddesi kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda antitümör ve antibakteriyel özelliklere de sahiptir. Vücut içerisindeki zararlı, kanserli hücreleri arar, bulur ve nötralize eder. Bulundurduğu bitki özleri cilt kanseri, karaciğer kanseri ve prostat kanseri olmak üzere birçok kanser türünün oluşumunu dolaylı yoldan engellemektedir. Ayrıca bu inanılmaz bitki vücuttaki sağlıklı kan akışının sürmesini sağlar. İçerisindeki demir kansızlık problemlerini ortadan kaldırır. Böylece halsizlik olmak üzere anemi belirtilerini azaltır. Ayrıca bulundurduğu lignantlar böbreklerin etkili bir şekilde işlem görmesini sağlar. Uzun vadede C vitamini ile birlikte safra kesesinde kum oluşumunu önler. Daha sağlıklı bir göz dokusu için bir bardak biberiye çayı. Göz sağlığı için A vitamini çok önemlidir. Biberiyede A vitamini ve flavonoidler oldukça fazladır. Bir bardak biberiye çayı günlük önerilen A vitamini miktarının %15'ini karşılar. Bu göz sağlığımız için çok önemlidir. Bu nedenle gözde oluşan retina dejenerasyonu gibi problemlerin önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca göz dokusunu güçlendirir ve görme yeteneğimizi arttırır. Bununla birlikte bu çayın içerisindeki bileşikler kan dolaşım kalitesini arttırır ve saç köklerinin daha güçlü beslenmesini sağlar. Saç tellerinin daha güçlü olması saçların hızlı uzamasını destekler ve uzun dönemde saç yapısının daha güçlü ve parlak olmasına yardımcı olur. Ayrıca cilt sağlığını arttıran biberiye doğal bir peeling etkisi sağlayarak deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü deri tabakasının çok daha hızlı ve kolay değişmesine yardımcı olur. Bunların yanında biberiye çayı ağız sağlığı için de oldukça faydalıdır. Diş etleri ve çevresindeki iltihaplanmayı engelleyerek uzun dönemde ağız iç yapısını korur. Peki bu kadar faydalı olan bir bitkinin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Biberiye bitkisinin faydalarını anlatırken üzerinde durduğumuz gibi biberiye bitki bileşikleri açısından çok güçlüdür. Asla aşırıya kaçılmamalı ve doğru miktarlarda tüketilmelidir. Öncelikle biberiye çayı kan dolaşımını arttırdığı için yüksek tansiyon hastaları bu çayı tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Ayrıca biberiye çayı hamile ve emzirme dönemindeki kadınlara, epilepsi ve benzeri hastalıklara sahip olan insanlara önerilmemektedir. Öte yandan sindirim faaliyetlerini geliştiren biberiye çok fazla ve bilinçsiz kullanıldığında bağırsak ve midede yoğun işlem göstererek sindirim faaliyetlerini negatif yönde etkiler. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Bununla birlikte biberiye özü aktif olarak ilaç yapımında kullanılmaktadır ve ilaçların etken maddeleri ile etkileşime girebilir. Özellikle düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise biberiye bitkisini kullanmadan önce doktorunuza danışın. Peki bu çay ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Biberiye çayı gün içerisinde bir bardaktan fazla tüketilmemelidir ve uzun süreçler tüketildikten sonra 1-2 hafta ara verilmelidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza biberiye çayını ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.